Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Texas'ın meşhur et lokantalarından, steakhouse'larından birisine gideceğiz. Ee, Texas'ta sürekli duyduğum buradaki etlerin Amerika genelinde çok meşhur olması. Nedeni ise en büyük et üretimi olan eyalet olmasıymış. Ve buradaki restoranların özel pişirme yöntemleri büyük açık barbekülerde kömür ve odun ateşiyle pişiriliyormuş. Ve onun smoke, duman tadını da verdikleri söyleniyor. Hiç denemedik. Bugün ilk olacak ve bu tecrübemi sizlerle de paylaşmak istedim. Terry's Barbecue'ye gideriz. Evet dostlarım, arabadan indik. Şimdi mekana doğru yürüyoruz. Ee, biraz araştırma yaptığım kadarıyla mekanda self servis, yani sıraya giriyormuşsunuz, yemeğinizi alıyormuşsunuz. Masaya servis yokmuş. Ee, şimdi geldik, şu an mekanın önündeyiz. Evet, Terry's Black's Barbecue. Bu arada ben Texas'ın Dallas şehrindeyim. Dallas çok büyük bir şehir. Ee, ortalama bir nokta beş, bir buçuk milyon insan yaşıyor. Evet, mekanımız burada. Şöyle gösterelim size. Evet dostlarım, Terry's Black's Barbecue. Tam böyle e, downtown'ın, e, Dallas downtown'ın merkezinde bir yer. Şöyle gi-, girelim içeri bakalım. Size bir ortalama, sanırım girişte etleri nasıl pişirdikleri var. Onları göstereceğim. Bayağı dolu görünüyor içerisi. Bayağı bir talep var. İçerisi dışarısı çok yoğun. Ee, gördüğünüz gibi bayağı bir insan kalabalığı var. Şu an ben size nasıl pişirdiklerini sanırım bazı insanları da gösteriyorlar gördüğünüz gibi. Terry's Black Barbecue. Etler burada pişiriliyor. Bazı insanlar da resim çekiliyor gördüğünüz gibi. Büyük barbeküler. Gerçekten harika. Öncelikle şu kömür ateşini göstereyim size. Evet, buradan gerçekten kömürle yapılıyor. Aslında tam da denk geldiğimiz çok iyi oldu nasıl pişirdikleri. Evet, gördüğünüz gibi burada bu çok büyük kazanlarda, e, grill mi diyeyim, adı her neyse siz yazın yorumlara. Etleri bu şekilde Amerikalı abimiz pişiriyor. Gerçekten harika görünüyor. İçeri girdikçe sıcaklaştı. <laughs> Yani diğer bir türlü deyişle adamlar kazan kazan et pişiriyor. Etin bol olduğu bir yer. Bayağı güzel, etkileyici bir yer. Evet, etler yürüyor gördüğünüz gibi. Orada kazanı da yerleştirdi. Pişiriliyor şu an. Biraz yakınlaştıralım.
Evet dostlarım, içeriye girdik. Burada gördüğünüz gibi büyük bir kuyruk var. Ee, dediğim gibi sıraya girip tepsiyle alacağız yemeğimizi. Burada nasıl çalıştığı görünüyor. Ee, sıraya girin. İkincisi yemeğinizin side'ını ne istiyorsanız onu seçin. Etinizi seçin ve dörtte de gülümsemeyi unutmayın yazmış. Bir girelim bakalım. Evet, sırada bekliyoruz şimdi. Biraz beklemede duracağız, kalacağız. Videonun başlangıcında söylediğim gibi bunların özellikle pişirme yöntemleri çok önemliymiş. Onu da göstermiş olduk aslında. Güzel bir açık alan koymuşlar bunu görmeniz için. İyi bir fırsat oldu. Adamlar kendi reklamlarını yapmış. Bu şekilde Terry Black's Barbecue şapkaları. Amerika'da şapkalar çok meşhur bu arada dostlarım. İnsanlar şapka takmayı çok seviyor. Önümde iki tane eleman da gördüğünüz gibi. Ben pek alışamadım ama. Burada da fiyatları yazıyor. Evet dostlarım, sıramız ilerlerken şu an içecek bölümüne geldik. Kolalar, sodalar, vazgeçilmez biraları, Meksikan biraları, Modelo, Dos Equis. Buradan sanırım içeceğini alıyorsunuz. Sonra bir ileriki sırada side seçimi, orada da etlerinizi slice şekilde veriliyor. Burada şaraplar var. Gördüğünüz gibi. Amerika'nın Kaliforniya şarapları da çok meşhurdur bu arada. Sıramız ilerlerken etrafı göstermek istiyorum size, kalabalığı. Evet, burada sanırım side seçimimizi yapacağız. Yani et, etin yanında ne yemek istiyoruz? Küçük mac and cheese salataları oluyor. Evet, öncelikle burada küçük tabak. I'm good sir, thank you very much. Küçük tabak seçiminizi yapıyorsunuz. Ekmekleri. Good, thank you very much. Ee, bir şey ister misin diye soruyorlar sürekli. Bu şekilde turşular, patates salataları, e, jalapeno, soğan. Bunları aldıktan sonra da ekmekleri varmış el yapımı. Ondan sonra da et bölümüne geçiyoruz. Dostlarım, etler de bu şekilde kesiliyor. Bu şekilde slice şeklinde kesip veriyorlar. Çok kalabalık, çok net görüntüler alamıyorum ama gördüğünüz üzere bu şekilde tartılıyor. Burada da gösterebiliriz. Brisket deniyor bu etin adına. Evet dostlarım, yemeğimizi aldık. Şöyle gösterelim. Burada üç parça brisket var, et. Self servis gidiyorsunuz, orada kesiyor size. Slice şeklinde veriyor tartarak pound'unu. Turkey aldık çünkü diğer sosis ve e, domuz vardı, pork. E, mac and cheese meşhurmuş. Side olarak side dish seçiyorsunuz. Ve patates salatası.
Bir tadına bakalım bakalım nasıl. Burada tam böyle beklediğim gibi bir servis yoktu. Self servis olması kötü oldu. Daha böyle oturup bilgi alsaydık daha iyi olabilirdi ama etlerimize bakalım bakalım. Hmm. Gerçekten harika, lokum gibi. Demek ki bu kadar kalabalık olmasının ve popüler olmasının sebebi varmış. İnanılmaz lezzetli dostlarım. Fiyatı ise normal. Çok pahalı değil. kırk üç dolar geldi. beş dolar da bahşiş verdik. Normalde bir steakhouse'a gitseniz zaten kişi başı ortalama altmış yetmiş tutuyor tiple beraber. Ucuz da değil. Ee, belki bir tık daha ucuz olabilirdi çünkü güzel bir servis yok şu an burada. Ama yine de iyi. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Tahmin ettiğimden bir tık daha iyi çıktı diyebilirim. Gerçekten çok lezzetli.
Evet dostlarım, bence başarılıydı. Bir Adana kebap değil ama yolunuz Texas Dallas'a düşerse kesinlikle öneririm. Güzeldi, gayet güzeldi. Hatta bizim e, pişirdikleri an içeri girmemiz de güzel bir şanstı. O sıra tam tanıtım yapıyorlarmış içeride bazı gelen misafirlere. Tam ona denk geldim. O büyük kazanları göstermem e, güzel denk geldi yani. E, öyle. E, dediğim gibi Texas'ın meşhur steak'in tadına da bakmış olduk. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum.